Hişam bin Abdülmelik döneminde miladi yedi yüz otuz iki yılında İspanya üzerinden Fransa'yı fethe girişen Emevi ordusu Puvatya'da durduruldu. Hmm. Emeviler devleti nerede kurulmuştu? Suriye'de. Yani Suriye'den ta Fransa'ya. Vay be. Aa, demek buradaydınız. Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Emeviler üzerine bir kitap okumuştum da onun üzerine düşünüyordum tam da. Evet, bugün sizlere farklı bir konudan, Emevilerden bahsedeceğiz. Miladi altı yüz altmış bir yılında Hazreti Ali şehit edilmiş, onun şehadetiyle dört halife dönemi de kapanmıştı. İslam toplumunun başına Muaviye geçmiş ve İslam tarihinde de böylece yeni bir dönem başlamıştı. Her ne kadar iç çekişmeler olsa da siyasi birliğin korunduğu bir dönemdir bu dönem ve Emeviler bir hanedan iktidarı olarak İslam tarihinde ilk örnektir. Muaviye devletin merkezini bugünkü Suriye topraklarına, eski adıyla Dimeşk, yeni adıyla Şam'a taşımıştı. Hazreti Muhammed'in İstanbul'un fethini müjdeleyen şu hadisini hepimiz biliyoruz değil mi? Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir. Bu hadis kulağımızda yankılana dursun. Muaviye'nin ülkesinde siyasi istikrarı sağladıktan sonraki ilk işi fetihleri yeniden başlatmasıydı. İslam ordularının bu fetihleriyle İslam ülkesinin sınırları batıda Atlas Okyanusu, doğuda Çin kıyıları ve Afganistan, kuzeyde kısmen Küçük Asya ve İspanya'ya kadar genişlemişti. Anadolu seferlerinin başlıca amacı o bahsettiğimiz hadisle müjdelenen şeye nail olabilmek, yani İstanbul'u fethedebilmekti. İstanbul Emeviler döneminde iki kez kuşatıldı fakat fetih Emevilere değil, onlardan yaklaşık yedi yüz seksen yıl sonra Osmanlı hükümdarı Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olacaktı. Bakın şimdi burada size ilginç bir bilgi daha vereceğim. Fatih'in fetihten hemen sonra mezarını buldurduğu Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari ise bu bahsettiğimiz Emevi seferleri sırasında İstanbul'un kapısına dayanmıştı. Peygamber Efendimiz'i Medine'de misafir eden büyük bir sahabedir Ebu Eyyub el-Ensari.
Ve İstanbul kuşatmasına katıldığı sırada doksan sekiz yaşında olduğu rivayet edilir. Görüyorsunuz değil mi Peygamberimizin o kutlu asker müjdesine nail olabilmenin ne demek olduğunu? Emevilerden bahsetmeye devam edelim. Emevi devleti ile Türkler arasında da mühim bir ilişki vardır. Zira Türkler o devirlerde Müslüman olmaya başlamışlardı. E tabi bu kadar büyük fetih hareketlerine girişilen bir dönemde kültürler arası etkileşimin de yüksek düzeylerde olmasını bekleriz değil mi? Daha önce gidilmemiş coğrafyalara gidiliyor, yeni insanlarla, yeni kültürlerle karşılaşılıyor. Bunun o dönemki İslam toplumunda ilim, kültür hayatına yansımalarının olmaması da düşünülemezdi. Endülüs Emevi Devleti'nin sanatta, mimaride geldiği muhteşem seviye biraz da bu karşılaşmaların bir neticesiydi. Mesela mimari eserlerde kubbe ve kemer gibi tarzlar Türklerden Araplara geçmişti. Şam'daki o güzelim Emeviye Camii, Kudüs'te o değerlimiz Mescid-i Aksa ve Kubbetüs Sahra hep Emeviler döneminden bugüne miras kalmıştır. Emeviler tarihe mühim bir iz bırakmış, tarihe yazılmıştı. Başka bir tarihe yazılanlarda görüşmek üzere.